Merhaba sevgili yengeçler. Bugün başka insanlarla ortaklaşa kullandığınız maddi kaynaklarla ilgili düşüncelere kapılabilirsiniz. Bu düşünceler pratik çözümleri getirebilir ve sizi sıkan veya endişelendiren şartları değiştirmenizi sağlayabilir. Bugün 21 Ocak 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay, toplumsal ve evrensel konuları ön plana çıkarabilir. Arkadaşlarımız ve grup çalışmaları günlük yaşamımızda daha fazla yer alabilir. Sosyal ve yaratıcı enerjilerle ideallerimiz ve gelecek hedeflerimiz için çalışmalar yapabiliriz. Özgür ve yaratıcı enerjiler bilimsel ve orijinal konulara dikkatimizi daha fazla çekebilir. Akşam saatlerinde Merkür'le kavuşan Ay, Jüpiter'le karşıt açı yapacak. İyimser enerjilerle sosyal ilişkilerimizden ve arkadaşlarımızdan beklentilerimiz artabilir. Kova burcundaki Merkür bugün retro harekete geçecek. Merkür 11 Şubat'a kadar retro olacak. Bu süre içerisinde Merkür'ün temsil ettiği zihinsel aktiviteler, iletişim, ulaşım, eğitim, ticarette geri dönüşler, gözden geçirmeler, gecikmeler meydana gelebilir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz